Evet arkadaşlar, bugün bir Immortal oyuncusu olarak Diamond Elo'da bir maç atıyorum. Video hoşunuza giderse like atıp abone olmayı unutmayın. Hızlıca maçımıza geçelim. Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam.
Evet, Jett'in salağımızı attık. Tepki yok. Takım arkadaşlarımız biraz güzel. Evet, hesabın M M R'ı yüksek olduğu için yücelik bir bitiren arkadaşımız da var. Yani tam olarak zaten Diamond değil Elo fakat.
Yer söyleyin bana hemen smoke at.
B B B B B B.
Gap var smoke'ta.
Girdi ki B boş.
Allah.
Oğlum birime info verim ha.
A. Abo. Yok.
Jet bir şeyler söyle yapalım ya.
Sıkıntı yok, kazanırız ya.
Gekko orospu çocuğu.
A var.
One way attım sana. Nice lan. O doğru.
Buranın sekiz.
Hayır. Oğlum çok kritik. Sipi kesen. Nice lan. Adam korkmuyor, görüyor musun aga? Adam korkmuyor amına koyayım.
Beyazlı, beyaz hızlı.
Ya şu durumu sevmiyorum. Nice.
O da
O da orada. Aa City gel. Tamam kuramaz kanka. Kuramaz.
Kuramaz kuramaz.
vuramadım. Güzel.
Çok iyi.
Bu pozisyonda kimse size göstermez, haberiniz olsun bak.
What the hell?
Şimdi beyler bakalım yeni Vandal'a. Yani dediklerine göre her renkte farklı şarkı, şarkı çalıyormuş. Gerçekten de öyleymiş.
Gördük be.
A var.
Nice oğlum.
Raze'in ultiyi siktim attım amına koyayım.
Helal lan. Helal lan sana. Helal lan Yusufi.
Biraz da Immortal yeteneklerimizi konuşturalım. Şimdi karşıdaki Raze'e iyi.
Evet Jet entrisin kanka, sendeyiz, anlat bakalım ne yapıyoruz?
Gekko kanka smoke'lar linkle şey linkle city.
Smoke'larınızı nereye düşeyim falan. Ne zaman düş?
Gekko şuradan side'ın üstüne doğru flash atacak.
Tamam. Ben bir tane buraya smoke bırakıyorum. Bir tane de buraya one way atayım. Ne diyorsun?
Spike niye sende lan?
Ya bu ne kanka ya? Allah aşkına orospu.
Bir Sage de burada ha.
Ki arkanıza bakın, arkaya bakın.
Reyna da burada.
Arayın sadece.
Aynen, let's go. Nice. Plant al.
Sadece aratacak, arayacaksın abi. Düştüğün zaman arayacaksın. Anladın mı? Düştüğün zaman tamamen arayacaksın. Ben orada dedim ki arayın beyler. Aramamızın sebebi ne? dört ve dörde getirip ya side'ı açmak ya rotate vermek. Omen Spike attığı zaman bizim rotate atacağımızı düşündüler.
Ekolar.
O yüzden Sage'le birisi dönmüştü orada.
Ben yakın.
Rotate atmıştı.
<laughs>
Ha girebilir.
Bir tane daha var, tamam.
Ben, beni vurdu çünkü.
Arka olabilir.
Nice oğlum.
yüz yirmi. Uf.
seksen vurdu.
Aynen öyle.
Hop. Aynen bebeğim. Helal lan sana.
Çok iyisin sen be.
Helal. Hakkını verdi baba.
Oğlum lavuklar Odin almış amına koyayım ya.
Sıkıntı kardeşim ya. Harbi.
Oy bitti o da bitti.
Ha.
Nice.
Ah be, o da hiç atmasam var ya.
Yanlış tuşa bas.
Karşı Reyna lurk yapıyor lan resmen.
Harbi sesleri çıkmıyor kanka ya.
Tam olarak onu yazıyordum, sen söyledin. Ada telefonla gene hemen.
Bir bence.
Salın bir ace bulayım lan.
<laughs>
Gidin bıçak atın kanka atabiliyorsanız şuna ya.
Hadi elinize sağlık.
Gelsene bıçak at.
Ben dedim kazanacağız diye.
Omen kız bacını lan.
Ne diyor oğlum? Git oğlum.
Beyler buna gerek var mıydı ya?
Kaderine yak bütün fotoğrafları.
Evet, inşallah M V P e, koleksiyonumuza bir yenisini daha ekleriz diyecekken Sage almış. Hiç sıkıntı yok. Artı otuz üç verdi zaten. Yani şöyle göstereyim.
Ay maşallah.
Ee, tek M V P olamadığımız maç bu bakın. Yücelik bir. Yani sıkıntı yok. Sağlık olsun. Zaten bütün maçlarımız M V P şeklinde. Diamond birde artı otuz üç bir de bu. Bu şekilde bugünlük bırakalım. Eğer videoyu beğendiyseniz bana destek olmak için like atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.